Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastaların içerisinde en pratiği olan bisküvi pastasını nasıl yaptığımı paylaşacağım. Sizlere keyifli seyirler dilerim. bir litre sütümüzü tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, beş yemek kaşığı kakao, bir yumurtanın sarısını ilave edip el çırpıcısı ile çırpalım. Ardından ocağın üzerine alıp karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Koyulaştığında içerisine bir yemek kaşığı margarin veya tereyağını ilave edelim. Bir paket vanilya şekerini de katıp tekrar karıştıralım. Ardından bir su bardağı soğuk suyu da ilave edelim, karıştıralım. Muhallebimiz hazır hale geldi arkadaşlar. Şimdi işin en eğlenceli tarafına geldi sıra. İstediğiniz şekilde tepsi kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Tepsinin en dibine muhallebinizden dökelim. Şöyle tepsinin dibini kapatalım muhallebiyle. Üzerine bisküvilerden muhallebinin üzerine kapatacak şekilde bisküviyle kapatalım. Ardından yine muhallebi. Muhallebi ve bisküvitimiz bitinceye kadar aynı işlemi tamamlayalım. Burada benim verdiğim bu muhallebi ölçüsü ve kullandığım bisküvit ölçüsüne dikdörtgen borcam tam oldu. Bu işlemi hepsini tamamladık. Pastamız hazır hale geldi. Buzdolabına yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Üzerine süreceğimiz krem şantiyi hazırlayalım. Bir su bardağı soğuk sütün içerisine bir paket krem şantiyi döküp mikser ile çırpalım, koyulaştıralım. Süre sonunda buzdolabından çıkarttığımız pastamızın üzerine krem şantiyi döküp spatula yardımı ile düzgünce sürelim. Hazır hale getirelim. Sıra geldi dilimlemeye arkadaşlar. Pastamızı şöyle güzelce ne üzerini bozmayacak şekilde her seferinde bıçağımızı peçeteye silerek dilimlere ayıralım. Üzerini de mevsim meyveleriyle çilek, mesela çileğin yarısından keselim arkadaşlar. Dilimlerin üzerine koyabiliriz. Veya dondurucuda ne meyveniz varsa, kızılcık olur, vişne olur. Her biriyle dilimlerimizin üzerine süsleyip üzerine ufak bir nane dokunuşu ile sunuma hazır hale getirelim. Pastamızı yaptıktan sonra dört beş saat dinlendirip Böyle sunum yaparsak daha da iyi olur. Eğer misafirlerinize yapıyorsanız bir gece öncesinden yapın. Daha da harika olur. Deneyecek olanlardan yorum bekliyorum. Aşağıya eleştiri olur, olumlu, olumsuz her türlü düşüncenizi bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.